Android cihazda kullanmış olduğunuz herhangi bir uygulamanın beta programına nasıl katılırsınız? Bazı uygulama geliştiricileri beta programı açmayabilir ya da bazıları sınırlı beta programı açabilir. Burada tamamıyla şans işliyor. Eğer bir uygulamanın beta programı doluysa buna katılamazsınız. Mesela WhatsApp gibi. Ben aşağı yukarı bir yıldan beri deniyorum ve hala beta programı dolu. Instagram'ın beta programına katılacağız. Play Store'a geliyorum.
Google Play Store. Play Store.
Ben videoya geçmeden önce Instagram araması yapmıştım ve Instagram'ı buldum. Bakın burada
Instagram reklam içerir uygulama. Instagram. Instagram. Reklam içerir. Uygulama için satın alma. Kaldır.
kaldır ve aç var.
Aç.
Buradan aşağı doğru iniyoruz.
Mevcut benzer uygulama. Instagram Lite. Göster. Daha fazla. Garant. Web 23. Web 23 90. Web 23. Garant.
Şurayı kapatıyorum.
Genişlet.
Devam ediyorum.
Bu uygulama yapılan. Düşüncelerini. Kaydırıcı 0 yıl. Yorum yazın. Gizli geri. Ömer Göktaş Yıldızı değerlendirme. 5. 04 Nisan 2021.
Burada ben bir yorum yapmışım.
Ömer Göktaş. Yıldızı değerlendirme. 4 Nisan 2021. Seçenekler düğme. Gayet güzel. Geri bildiriminizi düzenleyin geçersiz.
Tamam, bu önemli değil. Devam ediyorum aşağı doğru.
Uygulama desteği. Genişlet.
Uygulama desteği var burada. Bunu açtığınızda
Garant. Web sitesi. E-posta android spot@instagram.com.
Instagram'ın resmi bilgilerini görürsünüz.
Web sitesi. Garant.
Bizim işimiz burayla da değil. Burayı şöyle kapatalım.
Genişlet.
İniyorum aşağı doğru.
Beta programına katılın. Yeni özellikleri resmi olarak kullanıma sunulmadan önce deneyim ve geri bildiriminizi geliştiriciye gönderin. Uygulamayı kullanımınızla ilgili bazı veriler, uygulamanın iyileştirilmesine yardımcı olmak üzere toplanır ve geliştiriciyle paylaşılır. Katıl.
Beta programı normal bir kararlı sürüm gibi tam stabil olmayabilir. Onun için burada risk biraz da sizde. Katıl diyorum.
Beta programına mı katılacaksınız?
Bakın.
Özellikler geliştirme aşamasında olduğundan beta sürümleri kararsız olabilir. İptal.
Benim az önce söylediğim burada kendisi de söylüyor zaten. Katıl diyorum.
Katıl. Play Store.
Şimdi bakıyorum şuraya.
Bu uygulama hakkında. Daha fazla. Ayrıl. Hesabınız programa ekleniyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir.
Hesabınız programa ekleniyor diyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor. Eğer geliştirici izin veriyorsa siz de kullanmış olduğunuz uygulamaların beta programlarına katılarak herkesten önce yeni özellikleri deneyimleyebilirsiniz. Ancak yine söylüyorum, bazı özellikler geliştirme aşamasında olduğu için kararsız olabilir. Bunu bilmenizde fayda var.